Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün videoya aslan oğlum Faysal'la gireyim dedim de Escobar. Bak kaşınıyorsun oğlum sen bak. Escobar akıllıdır. Hatırlıyorsunuz bu Faysal Escobar'a bir ara vurmuştu. Hayır! Dur oğlum. Escobar kaşınıyor gene. Faysal'dan iyi bir tekme yiyecek. Akıllanacak sonra. Geç oğlum buraya. Bir rahat bırak Faysal'ı Esko. Faysal şunu bir ısırır mısın oğlum? Faysal şunu bir ısır oğlum. Gözünü seveyim. Şu akıllansın şu yaramaz Escobar. Bak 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 Faysal'ı çok sinirlendiriyor şu anda. Faysal sabırlı davranıyor da az kaldı. Faysal şimdi tersine denk gelirse iyi olmayacak arkadaşlar. Gel, hayır. Escobar. Elleme Faysal'ı. Bak Faysal'ın abiliği durur. Bir tarafına zarar verir Allah korusun. Akıllı dur bakayım. Tamam gençler, sakin olun. Arkadaşlar bugün yeni iki tane evladımız geldi. Bir tanesi misafir. Diğeri de artık bizimle kalacak. Bizimle yaşayacak. Onları göstereceğim bugün sizlere. Escobar! Geç! Bak kızacağım şimdi. Hayır. Rahat bırak Faysal'ı. Ulan sardı Faysal'a, manyak bırakmıyor ya. Kendi ikisi de arkadaşlar çok güzel evlatlar maşallah, bayılacaksınız. Özellikle bir tanesi var zaten yeni gelen kızımız. Bildiğiniz bizim mezarcı Tyson'a çok benziyor. Birazdan gördükten sonra belki o simasına iyice dikkat ettiğiniz zaman belki çoğu insan duygulanabilir. Çünkü harbiden bizim mezarcı Tyson'ımıza çok benziyor arkadaşlar. Instagram'dan bugün paylaştım. Sizler de Instagram'dan takip edin. Oradan videoların öncesini sizlere paylaşıyorum. Story olarak hepinizi Instagram'a bekliyorum. Bu arada sizden ricam beni kırmayın. Lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Gelin ilk olarak misafirimiz Walter'ı göstereyim arkadaşlar sizlere. Zaten Walter bizim Hades'e çok benziyor. Bakın şimdi gelin yan yana. Hades baba, ne haber oğlum? Ne haber oğlum benim, aslanım benim be. Karizmanın öz evladı be, öz. Bak şimdi Hades'e iyi bakın. Bak şimdi Hades'i görüyorsunuz değil mi? Hades'i biliyorsunuz zaten. Gelin şimdi Walter'a bakın arkadaşlar. Walter baba. Tamam Tyson, hayır. Tyson. Sakin olun, bir karışmayın bakayım Walter'a. Walter. Aslan oğlum ne haber? Gel bakayım buraya, bir ayağa kalk. Bir millet endamını görsün, gel. Walter gel oğlum bakalım. Gel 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 gel. Aferin benim oğluma. Gel şimdi Walter'ı bir yakından gösterelim. Bakın arkadaşlar Walter'ımız kendisi maşallah dünya tatlısı bir arkadaşımız. Hayır Tyson. Kavga etmeyin diyorum size ya. Bir akıllı durun. Bir yaramazlık yapmayın, bir sözümü dinleyin bakayım. Kendisi arkadaşlar uzun dönem misafirim olacak. Bildiğiniz Hades'e benziyor. Hades'in yavrusu gibi yani. Yorumlara da bekliyorum sizi. Sizce benziyor mu benzemiyor mu? Walter şu anda yedi aylıktı değil mi? Evet yedi aylık arkadaşlar.
Bildiğin Hades'in tıpatıp aynısı, yavrusu gibi yani. Maşallah eksik etmeyin. Nasıl misafirimiz oluyor derseniz arkadaşlar biliyorsunuz, bilmeyenlere de söyleyeyim. Ben burada aynı zamanda köpek oteli hizmeti de veriyorum. Sizlerin ihtiyacı oluyor. Şehir dışına, yurt dışına gidecek oluyorsunuz. Köpeğinizi bırakacak bir yer arıyorsunuz. Bu konuda sizlere yardımcı oluyorum. Çocuklarınıza sahip çıkıyoruz. Güzel bir şekilde bakıp ilgileniyoruz. Walter da burada mutlu. İlk geldiği zaman bahçeye çok şeydi böyle. Hırgür yapıyordu. Biraz sert bir çocuktu. İster istemez bu kadar köpeğin arasına da girince biraz çekindi. Dün akşam getirdik. Dün akşam geldi. Bugün ikinci günü. Çok şükür genel sağlık durumu iyi. Ufak bir atışma yaşadılar bugün. Biraz yaramazlığı seviyor Walter. Biraz ters bir çocuk. Orada da Hades'e zaten çok benziyor dedim. Hem tip olarak benziyor hem de huyu suyu olarak benziyor. Maşallah var. Bundan sonra o da bizim misafirimiz arkadaşlar. Ne kadar misafirimiz olacaktı? Yaklaşık bir sene misafirimiz olacak arkadaşlar. Bir sene. En uzun dönem gelen köpeğimiz bu oldu. Bir sene yani çok artık bizim evladımız, canımız, ciğerimiz gibi olacak. Zaten her misafir köpeği öyle de yani bir sene Allah nasip ederse, Allah uzun ömür verirse bizimle olacak arkadaşlar Walter. Hades baba gece gene geldi mi kızım yanına? Heh? Geceyi de arkadaşlar yüzünde ufak tefek yaralar oldu. Sofya'yla kavga ettiler. Çok şükür yaraların hepsini tedavi ettim. Bakımlarını yaptım. Biliyorsunuz Sofya biraz ters. Gece de gitti Sofya'nın yanına, orada diğerleriyle atışırken bir anda Sofya'yla kavga ettiler de çok şükür ufak tefek diş izleri oldu. O da iyileşecek. Şu an genel sağlık durumu çok iyi. Bir problem yok. Ne olacak iyi? Kıskandın mı bakalım kızım onu? Walter'ı da isterseniz bir sonraki videoda çıkarırım. Diğer evlatlarla tanıştırırım. Bak Esko'ya bak gene. Esko şu Faysal'ı elleme. Şu Faysal'la güzel bir oynayamadım oğlum ya. Faysal bu seni kıskanıyor mu? He? Kıskanıyor mu oğlum bu seni? Niye sana böyle yapıyor bu? Escobar kaşını iyi bir tekme yese gene akıllanacak arkadaşlar. Aklı başına gelecek. Bir ara yedi de gene gelmedi. Bu arsız. Gelin bakayım şimdi diğer kızımızı gösterelim. Diğer kızımız da aslında tam kalıp kalmayacağı belli değil. Şu anda şöyle anlatayım size. Gelin köpeği görelim, öyle anlatayım. Onun biraz hayat hikayesi kötü arkadaşlar. Prenses Karam. Siz ne yapıyorsunuz? Prensesi de göstersene. Prenses de arkadaşlar ona güzel tasma almışım, ne güzel. Gitmiş tasmasını yırtmış bak, görüyor musunuz? Kızım niye yırttın o tasmayı? Heh, minik kızlarım benim. Babası seviyor onu, babası. Gelin arkadaşlar. Kızım. Reyna. Aslanım benim. Gel, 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 gel. Şu kızımın güzelliğini bir yakından çek. Şu kızımın tatlılığını bir yakından çek. Arkadaşlar öncelikle kızımıza bir maşallah yazmayı eksik etmeyin. Kendisi gerçekten muhteşem bir kızımız. Aynı yüzünün siması, benekleri benim mezarcı Tyson'ıma çok benziyor. Efes'e de çok benziyor. Biliyorsunuz Efes vardı, eskiden izleyenler bilir. Hele bu E, yüzündeki gülüş Efes de böyle aynı onun gibi benekliydi. Efes'ime de çok benziyor. Bundan sonra bu kızımız da bizimle olacak. Hem Walter hem de bu kızımız ikisi de İzmir'den buraya geldi arkadaşlar. Bu arada bu kızımızın ismi yok. Sizden ricam, tamam kızım bir sakin ol bakalım. Sakin şeker kızım. Seni çıkarsam mı aslında ben? Faysal sen ne yapıyorsun Faysal? Faysal sen ne yapıyorsun? He, Faysal bir sakin ol bakalım oğlum. Faysal da ilgi istiyor. Dur bakayım o kızımızı bir çıkarayım da yakından görün de. Daha önce de hiçbirisiyle tanıştırmadım arkadaşlar. İnşallah kavga dövüş yapmazlar. Dur bakayım. Tamam dur. Dur kızım dur dur dur. Şşt, şşt. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Dur tamam. Gel kızım bakalım dışarıya. Şu anda ilk defa diğerleriyle tanışacak arkadaşlar. Hayır bakalım, hayır kavga yok. Gel kızım gel. Gel şekerim benim gel. Gel aferin kızıma. Tasmanı bir düzelteyim dur. Dur Tyson da geliyor. Tyson hayır. Gel kızım. Gel şöyle bir açığa gidelim gel. Gel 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 gel. Aferin benim kızıma. Maşallah benim aslanıma. Durun bakayım. İnşallah dalaşmazlar da şöyle bir takip edelim. Durun bakayım gençler sakin. Escobar, Escobar. Yok bak diğerleriyle çok şükür uyumlu. Tyson gel bakayım. Tyson'la da bir tanıştırmak istiyorum. Tyson hayır. Tyson hemen kızdı, bir akıllı oldu arkadaşlar. Tyson biliyorsunuz şımarıklığı çok sevmez. Hemen kızın üstünde otoriteyi, baskınlığı kuruyor. Ama kavga etmesinler de <laughs> Faysal sen de mi geldin? Faysal da merakından geldi, hiç eksik kalır mı? Kim gelmiş oğlum? Ha? Yeni misafir mi geldi? Misafir diyeyim. Yeni kızımız mı gelmiş? He. Dur, önemli olan Faysal'ın tanışması abi. Faysal Reis puan verecek. Faysal Reis okey diyecek, tamam arkadaşlar. Gel bakayım kızım böyle. Gel az bir yürüteyim seni. Arkadaşlar bu evladımız İzmir'den bir arkadaşımızdan geldi bize. Tamam Tyson sakin ol. Orada çok kötü durumda bakılmış. Aç susuz güneşin altına bağlanmış. E, rezil bir durumdaymış. Her yeri uyuz ve mantar olmuş. O da sağ olsun vicdanı el vermemiş. Almış oradan kurtarmış kızımızı. E, bir hafta veterinerde tedavi ettirmiş. Şu anlık durumu iyi. İlk durumunu görseydiniz. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Bir sakin ol. İlk durumu çok kötüydü. Bir hafta veterinerde kaldıktan sonra gerekli tedavileri yapılmış. Şu anda çok şükür biraz daha durumu iyi. Kendisi harbiden çok duygusal, çok insan canlısı, çok dost canlısı bir evlat. Bakın köpeklerin hepsiyle de uyum sağladı. Kavga etmedi çok şükür. Büyük ihtimalle de bizim Escobar'la çok güzel arkadaş olacaklar gibi duruyor. Bak Escobar kendine yeni arkadaşını buldu. Ama şöyle söyleyeyim size. Şimdi bu kızımızı aldık. Hayır Çıtır! Geç oraya! Hayır! Çıtır gene geliyor bak. Hayır! Git! Hayır kızım gelme buraya.
Çıtır hayır. Heh, sözümü dinle bakalım. Normalde arkadaşlar bu kızımızı ben aldım ama tam burada kalıp kalmayacağı belli değil. Onu zamanla karar vereceğiz. Yoksa birisine sahiplendireceğim. Ben sadece ilk geçici yuva olmayı düşündüm ona. Çünkü köpek sayımız burada oldukça fazla diye. Ama bakalım burada kalır mı kalmaz mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Ne yapalım? İlerleyen zamana sahiplendirelim mi? Yoksa bizde mi kalsın, biz mi bakalım? Dediğim gibi Efes'e ve Tyson'a çok benzettiğim için çok hoşuma gitti. Onu almak istedim. Orada bırakmak istemedim arkadaşlar. Ona da sahipçilik Allah rızası için. İnşallah buradaki tekrar hayata kavuşacak. Diğer evlatlarla kendi doğasını yaşayacak, mutlu olacak. Zaten çok ters bir köpek de değil. Çok akıllı gördüğünüz gibi. Bu da benim daha çok hoşuma gitti. Walter biraz daha ters çünkü Walter erkek. Bu da dişi olduğu için arkadaşlar çok şükür biraz sakin. Faysal ne oldu Faysal? He, çok mu sevdin kızımızı? Dediğim gibi ona güzel bir isim önerin. İsim önerinizi bekliyorum. Gel bakayım Sofya'nın oraya gidelim. Ona yakışır böyle şanlı güzel bir kız ismi olsun. Sofya gene gözlerini dikti deli gibi bakıyor buraya bak. Dur Esko bir müsaade et kıza da bir geçsin ya. Ne kadar oynuyorsun oğlum ya. Sofya gene saldıracak gibi arkadaşlar. Gel. Dur bakayım. Sofya akıllı ol. Sofya'nın bakışları çeksene. <laughs> Sofya akıllı ol. Bak nasıl bakıyor görüyor musun? Bak psikopat bu, psikopat. Gel kızım. Hayır bak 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 nasıl geldi bak. Sofya. Gel bakayım tanışın bir. Sakın kavga etmeyin. Sofya bizim bahçenin psikopatı arkadaşlar. Bak. Bak nasıl bakıyor. <laughs> Ya öyle ters bakıyor da biraz tanışsa sanmıyorum bir şey yapsın. Biraz tanışması lazım. Koklaşması lazım. Ondan sonra inşallah bir şey yapmaz arkadaşlar. Dur bir tanışın bakayım kızım. Hayır Tyson gaz verme. Gel gel Sofya'nın yanına çok gitmeyelim. Riske girmeyelim. Tyson sen çok sevdin herhalde bu kızı. He? Çok mu sevdin oğlum? Tyson bak yanından ayrılmıyor. Gelin bir de Ejder'le Şivas'ın oraya gidelim arkadaşlar. Kızımızı onlarla tanıştıralım. Bu videoda salmayacağım. Çünkü daha ilk defa çıktı dışarıya. Diğer çocuklarla bir tepkisini ölçelim. Baktım uyumlu olurlarsa bir dahaki videolarda kızımızı devamlı bahçede salık görürsünüz arkadaşlar. Gel bakalım. Esko çok sevdin herhalde onu Esko. Ejder baba. Ne yapıyorsun aslan oğlum benim gel. Gel bakın bu kıza bir şey diyecek mi? Bu puşkene hemen saldırır tabii. Bunun başka yapacak bir şey yok bak. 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 Ne oldu ne? Heh? Ejder'le Şivas her zaman gibi formunda. Yalnız bu Tyson'la ikisi var ya bak on numara ikili oldu arkadaşlar bak. Tyson baba ne diyor oğlum onlar? Ne diyor oğlum onlar? Niye kızdırıyorlar benim oğluma bak? Heh? Gel. Gel yaklaş kızım gel koklaşın bakayım.
Gel. Bak. Bunu ejderle falan anlaştıramayız arkadaşlar. Ejder direkt saldırıyor baksanıza. Ejder arsız zaten biliyorsunuz. Herkese gider yapıyor gene aynı. Huylu huyundan vazgeçer mi değil mi Tyson? Tyson kız oğlum şunlara. Kız oğlum şunlara bakayım. Hadi. Kız şunlara. Bunlar niye yaramazlık yapıyor böyle? Bunlar Tyson babayla on numara ikili olacak. Bak Faysal'a bak. Faysal! Faysal. E Faysal'ı bir de yıka diyorsunuz. Nasıl yıkayayım Faysal'ı? Bak bak bak. Öyle yerlerde beleniyoruz devamlı. Faysal'ı yıkasak ne olur? Escobar! Bir elleme şu Faysal'ı, hayvanın tüylerini yoldun ya. Bir akıllı dur bakayım. Gel kızım bir de Faysal'ın yanına. Gel. Şöyle Faysal'la tanışın. Şşş. Escobar! Ve Escobar şımarıyor. Bir gün Faysal'ın ayağının altına alacak. Sonra bir daha yapmamayı öğrenecek arkadaşlar. Şu an daha yavruyor. Nasıl yaklaşması gerektiğini bilmiyor. Faysal da uyarıyordu onu. Gene de akıllanmış değil daha. Gelin bir de kafesteki evlatlarla tanıştıralım arkadaşlar. Tabi orada büyük ihtimalle şimdi kıyamet kopacak. Hepsi şu anda kafayı çıkarmış. Hazırda bekliyorlar. Bak şimdi büyük bir kıyamet kopar. Gel. Gel kızım. Bu kızın yüzünde bir şey mi var? Yüzüne bir şey mi? Ne sürdün yüzüne bakayım? Gel hele kızım. Yüzü iyi solmuş ya. Ben de diyorum bu yüzündeki leke ne? Küle yüzünü sürmüş arkadaşlar. Gel bakayım şu kafesten oradan bir geçelim kızım. Gel. Gel. Şimdi kızım nereye düştüm ben diyecek bak. Gel. İlk Kerivar'la başlayalım. Gel kızım. Kerivar hemen saldırıyor. Gel. Bir de Marla'nın yavrularının yanına götürelim. Oo. Oh. Ama o yeni arkadaşımız yeni yeni. Maya sakin olun aslan kızlarım benim. Sakin olun. Gel bakayım Marazatos'una tanışalım. Oo. Marazatosu çıldırdı abi. Gençler sakin olun. Oo. Hele sen şunlara bak. Sevda, Zara, Apollo üçlüsü telleri kıracak abi. Tamam kızım sakin olun. Gel. Gel dur. Dur bakayım gel. Gel Natasha'yla da tanış. Yok. Gel Isabel'le biraz benziyoruz kızım gel. Isabel.
Tamam. Isabel'le Süslü de saldırıyor. Mazlum'la şuraya bakayım. Abi bunlar psikopat ya. Bu dörtlü psikopatın hepsi yanımda. Süslü de kendine benzettiler. Süslü de onlar gibi psikopat oldu. Gel. Tamam Tyson gel. Durun bakayım. Dur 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 dur. Gel kızım gel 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 gel. Gel. Tamam elleme bakalım onu. Esko. Esko bir rahat dur. Gel kızım bakayım seni geri kapayım ben. Seni geri kapayım ben. Şimdi çıtır mıtır gelir Allah korusun. Bir mevzu çıkmasın arkadaşlar. Gel kızım. Şimdi kızımızı kapatayım da arkadaşlar. Ne olur ne olmaz bir ortama ilk daha bugün yeni geldi. Bir alışsın, bir köpekleri tanısın. Yarın bugün salıp uyumlu olanlarla birlikte tanıştırırım onu. Ağzını da oraya sürünce ne güzel oldu kızım. Sesi de çok güzel bu arada bak. Sesi çok harika bir sesi var. Bak. Ne oldu şeker kızım? Ne oldu? Bana bir söyle bakayım. He bebeğim benim. Yalnız Reyna'yla da ikisi uyumlu olmadı mı böyle yan yana değil mi? Böyle Reyna'yla ikisi harbiden böyle güzel uyumlu oldu arkadaşlar bak. Ama o kızı oradan taşıyacağım. O kafes dar çünkü. Onu farklı bir yere alacağım arkadaşlar. Büyük ihtimalle onun içinde gelin. Prensesle Karam burada ya. Prensesle Karam'ı herhalde buradan alırım. Kızım dövdürdünüz mü bizde? Bu seni Karam niye dövüyor? He? Bu Karam sana niye saldırdı bak. Karam prensese bir şey demiyordu, artık demeye başlamış. Onu fark ettim. Bak prensesin tasmasını o yırtmış. Gördünüz mü bak. Prensesin tas bak hayvan oraya tasmasını yırtmış komple bak. Dur prenses o tasmanı bir çıkarayım senin ya. Karam sen geç bakayım dışarı. Sen psikopatsın geç sen. Sen geç dur Karam, prenses geldi. Bu Karam ablan sana niye böyle yapıyor? Ama abladır o da arada kızar sana. Olur mu kızım? Tasmanı yırttı mı senin tasmanı? Ya prensesin bir yakından göster gel. Prensesin maşallah arkadaşlar on numara oldu benim kızım be. Kızımıza güzel baktık, iyileştirdik. Rabbim de onu bize bağışladı. Sağlığına kavuşturduk. İyi karnı izleyenler bilir. Şu an iyi de kilo da aldı. Tüyleri de on numara oldu. Şimdi salmayacağım onu. Niye derseniz geçen çıtır saldırdı ya ona. Şimdi çıtır salık. Allah korusun kavga falan ederler biliyorsunuz. Elimi prensesle kurtarayım diye kaptırdım. O yüzden riske girmeyelim. Prenses! Ay benim şeker kızım. Ablanı beğendin mi ablanı? Gel. Gel şu Voltur'a bir daha bakalım arkadaşlar. Tyson baba yalnız bak. O kız bu Tyson'ın arkadaşlar on numara ikili olacak. Onlar Reyna Tyson'a saldırıyordu, anlaşamıyorlardı ama belki bu kız zaten bir şey demedi ona. Bu kız çok baskın değil. Biraz uyumlu diğer köpeklerle çok şükür. Gergin bir köpek değil yani. Onu olmadı Tyson'la güzel bir e, dost yaparız diyeyim size. Onlar ikisi güzel uyumlu olur. Walter! Ne haber oğlum?
Aslında bak Walter hem Hades'e de benziyor. Sen Karam'ın da büyük dev hali gibi duruyor. He Walter baba. Ne haber oğlum benim? Walter'ı da arkadaşlar bir sonraki videoda çıkarırım. Çünkü şu an dışarıda erkek köpekler var. Escobar, Baron, Pusat, Tyson bunlar hep dışarıda. Ne olur ne olmaz. Onlar erkek köpekleri kapattığım zaman Walter'ı da çıkarır, onlarla bir tanışırız. Tabii şu anda onu sosyalleştirmem lazım. Çünkü Tesla'yı biliyorsunuz hep salık bırakıyorum. Tesla burada şu anda da kapalı. E, onu kapattım içeriye. Diğerleri de de Tesla gidecek üç beş güne. Diğerleriyle uyum içinde kalması için onu da salacağım. Çünkü daha uzun bir süre. Bir sene burada yani. İnşallah ona da dediğim gibi sağ salim bakarız arkadaşlar. Bu arada Çıtır'ın yavruları da çok şükür gözlerini açtı. Onun da size güncel videosunu yakın zamanda çekeceğim. Yavrularımızı bir görün. Gözleri harbiden hepsinin muhteşem. Değil mi Zeki? Acıktınız mı bakayım? Gözleri hepsinin muhteşem arkadaşlar. Hepsi dünya tatlısı. Gece yalnız bu tayfayı çok seviyorum bak. Bu tayfa yeni gelen köpeklere bir şey demiyorlar. Böyle köpekler uyumlu olduğu zaman çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Hiç kavga dövüş yapmalarını istemiyorum yani. Bak bunlar ne güzel uyumlu. Yalnız bugün Faysal'ın merakı bitirdi beni. O da köpek gibi peşimizde gidiyor. Bazen herhalde bir eşek olduğunun farkında değil. Artık köpeklere takıla takıla kendini köpek mi sanıyor, ne yapıyor bilmiyorum arkadaşlar. Neyse haydi sizleri çok seviyorum. Evlatlara bir maşallah demeyi unutmayın. Dediğim gibi kızımıza da isim önerinizi bekliyorum. Kafama yatan en güzel isim hangisi olursa onu da kızımıza koyacağım arkadaşlar. Haydi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.